Slime!
Slime!
Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba.
Bugün yanımızda Oyuncak Avı T V'den arkadaşımız Öykü var. Aynı zamanda annesi Nur Hanım da bize yardımcı olacak bir yandan isterse. Merhaba. Şimdi yavaş yavaş başlayalım, biz tutkallarımızı döktük.
Ben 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 sıkırım.
Yardımcı olayım, çok sert bak. Bu Da Vinci renkli tabancasıyla birlikte sarı.
Döküyor musun? Bekle, dökme.
Yeter yeter.
Yardım ister misin?
Olmuyor ya bak.
Yok.
Bu Da Vinci'lerle çok zor oluyor ya.
Atakan abi Öykü'ye yardım eder misin?
Bile.
Öykü biraz da sim kullanmak ister misin?
Yok.
Arkadaşlar bu arada ben şey yapacağım. Galaxy slime yapacağım. Oldu. Hadi. Oldu mu?
Çok fazla katarsan karıştıramazsın.
Köpük versene.
Biraz fazla oldu köpüğü.
Sıkıntı yok ya.
İstersen paylaş.
Yaparım ya ben. Hallederim.
O yapar.
Yapıştırıcına göre miktar biraz çok gibi görünüyor.
Ekstradan koyarız, yapıştırırız.
Öykü! Öykü sen de çok oldu.
Oha.
Biraz.
Fazla mı bu ya, bu köpük? Bence güzel oluyor.
Evet, köpüğün biraz fazla.
Tamam.
Hmm, yapıştırıcıya ihtiyacım var benim.
Öykü birazcık daha köpük ver. Çok fazla köpüğün.
Yok.
İyi mi? Bakalım nasıl baş edeceksiniz bu köpüklerle.
İyi.
Bence başarılı olacak.
Bence olacağız.
Olurlar.
Ben Galaxy slime yapıyorum ama e, tıraş köpüklü Galaxy slime.
Şu an iyi mi? Tutkalım bence iyi değil mi?
İyi gidiyorsun.
Ben bu arada pek iyi değilim slime yapmada.
Ben zaten daha köpük katmadım.
Bayağı bir amatörüm de. Bir yandan Nur abladan yardım.
Ben daha fazla köpük atarım.
Hayır hayır daha fazla atma.
Biraz daha atacağım.
Öykü bak benimki simli.
Bu bayağı bir galaksi,
Ben de yapacağım.
Bir saniye ben şu bütün...
Seninki de beyaz olsun kızım.
galaksili olacak senin.
O da senin olsun.
Yok.
Bayağı fıstık yeşil oldu. Baksanıza rengi arkadaş.
Benimki bu renkte olmazsa küserim.
Yok, atmadım.
Ama küsmüyoruz.
Tamam.
Tamam, sana da sim atılsın.
Ben sadece biraz daha atacağım kendiminkine. Sonra istediğin kadar at kendininkine.
Şimdi atacağım ya, o yüzden bekletiyorum daha simi. Ben güzel koksun diye biraz sabunu da attım.
Ben de atayım. Ben de sabun atacağım.
Uf, baksana.
Wow, arkadaşlar bir saniye ben şunu... Yani çok güzel.
Artık simi alabiliriz.
Bayıldım ben yani. Hep böyle sim sim.
Hepinizinki galaksi slime olacak.
Tarzı olacak benimki.
Benimki köpüklü galaksi slime olacak.
Benimki güllü kokacak. Oy. Ben de iyi gidiyor muyum?
Uyumlu oldu bence köpükle.
Arkadaşlar benimki.
Bakar mısınız? Hayatımda yaptığım en iyi slime diyebilirim kesinlikle.
Evet arkadaşlar.
Baya güzel bir kıvam. Yavaş yavaş boraksı suyumdan katmaya başlayacağım. Çok mu?
Ben biraz daha sim Ben hatta şey, bunun kapağını <laughs> hepsini dökmek istiyorum.
Benimki.
Borak atacak mısın Öykü?
Atacağım şundan. Kaşık.
Ama ben internette çok güzel bir şey görmüştüm. Slime'ım olunca onu yapacağım.
Şeffaf mı yapacağım bir gün bekletip?
Hayır.
Şimdi sen e, oraya üç kaşık daha boraks at.
Tamam.
Aa, atayım mı?
Ay dur, düşüyorsun.
<laughs> Öykü yakalayın.
Oo.
Oo, çok.
Artık eline müdahale edebilirsin onu.
Ay seninki çok güzel olmuş.
Evet.
Ataberk'le bizimki biraz aynı renk gibi oldu. Arkadaşlar ben daha boraks katmadım. Ben daha malzeme katacağım.
Öykücüm ya e, fazla koymadın mı?
Ya.
Sen burada kal be.
Bence yeşil boya atayım anne.
Yeşil boya.
Hı hı. Kapalı galiba. Evet, kapalı.
Çıtır çıtır. Oynamak ister misin?
Bakayım ver bir. Biraz fazla boraks olmuş ama.
Evet.
Arkadaşlar ben hala sim döküyorum yani. Bir kademeye ulaşamadım. Şey şundan katabilir miyim?
Hayır, daha renk olsun diye.
Hayatımda yaptığım, yemin ediyorum, en güzel slime yahu.
Anne ben çok renk seviyorum.
Tamamdır.
Uy. Aa, zıplıyor.
Evet, zıplıyor.
Oh.
Ben de artık bir slime ustası sayılabilirim bu yaptığım slime'dan sonra bence.
Ben de şimdi boraks ekleyeceğim arkadaşlar. Ben de elle müdahaleye geçeyim mi?
Hayır, erken seninkine daha.
Galaxy slime oldu. Aa, ay, ay, harika oldu.
Ne? Atapark var.
Evet, zıplıyor.
Baksana. Uy, zıplıyor.
Dur seninki.
<laughs>
Arkadaşlar bayağı güçlü bir slime oldu.
Seninki de zıplıyor.
Evet, seninki de biraz zıplıyor ya hakikaten.
Ben gül yaptım.
Bakın ya, çok güzel oldu bence. Baksanıza, hayatımda yaptığım en güzel slime. Ama Öykü'nünki var ya.
Bakayım. Aa evet, Öykü'nünki çok güzel olmuş. Arkadaşlar bakın benim slime'ıma.
Ben arkadaşlar bu challenge'da yorumlara challenge'ın sonucunu, yani en güzel slime'ın kimin yaptığını e, söylemeyi unutmayın.
Merdane, merdane. Tabii ki sen. Tabii ki Öykü. Değil mi?
Alkışlıyoruz Öykü. Hadi alkışlayın.
Acımıyor var ya. Alkışlıyoruz Öykü'yü. Ay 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 ay.
Oy! Bakın benim slime'ıma.
Arkadaşlar yorumlar kısmında beni <laughs> seçmeyi unutmayın.
Benimki bayağı bir katı oldu.
İstersen birazcık verebilirim.
Süper olur. Teşekkür ederim.
Ben zaten çok mutluyum slime'ımdan. Gül yapılıyor, uzanıyor.
Benimki de güzel oldu. Seninki yeşil, benimki yeşil, seninki yeşil. İkimizinki yeşil ya.
Arkadaşlar,
Arkadaşlar süper slime'larımız oldu.
Benim de süper.
Baksanıza. Çok güzel. Çok güzel, muhteşem uzuyor. Bir gün bekleteceğim bunu. Katı oldu biraz. Sıvı olacak da. Çok güzel.
arkadaşlar benimki çok güzel oldu.
Neyse arkadaşlar, bu arada Öykü'nün kanalını aşağıdaki linkte bulabilirsiniz. Aynı zamanda bizim kanala abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın.
Aa, çok değişik bir... Hoşçakalın.
Hoşçakalın.